Dediğimiz gibi bu kapıyı açmamız için abi açacağım, hadi hazır mısınız?
Abi kapıya bak.
Bir güzel like sayısı. Açtım.
Keep it on the level. Keep it on the level. I'm climbing up the. Keep it on the level. Keep it on the level.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce 30 saniyenizi ayırmanızı istiyorum. Hala kanalıma abone değilseniz alt taraftan abone ol tuşuna basıp yandaki çıkan zil işaretinden tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana göndere basıp kaydede basarsanız benim videolarımdan haberdar olursunuz. Hala da like atmalısınız. Like atarsanız ve yorumlarda da güzel bir yorum yaparsanız beni çok çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim.
Anne merhaba.
Oğlum merhaba.
Anne ben yemek yiyorum.
Lan gerizekalı! Uyandırdı gene beni ya.
Kırık olmuş.
Dur, kapı çalıyor.
Dur anne, kapı çalıyor, ben bakarım.
Kim lan o?
Benim la benim, açsanız da bir saattir basıyorum. Sar mısınız? Allah Allah, evinize de mi gelmeyek ya? Bir kahve çay koy bakayım.
Lan salak.
Abi çay koysana.
Annemiz evde mal.
Ha, vallahi ama lan dur annenin tepesine atlayayım. Allah.
Aa! Ne oluyor lan?
Aşağıda biri salıyor galiba. Acayip sesler geliyor.
Abi tipime bakma.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Buraya tuvalet mi koyulur? Andavallar. Gerizekalı mısınız oğlum? Buraya tuvalet mi koyulur?
Bilmiyoruz ki. Valla evin dekorasyonunu babam yaptı. Lan kim diyor lan andaval diye bize?
Şey yok yok, özür dilerim amca, çok güzel olmuş demek istedim.
Bıcı bıcı yaparım. Darinden mis gibi
Ne diyor bu gerizekalı ya? Bunun parasını alak lan.
Gerizekalı ya.
kokarım.
Al bende 2 tane beşlik var.
Annen vurayım. Bende bunlar var oğlum. 100 dolar var, 26 tane. Lan!
Ha tamam. Sağ ol.
Abi para
Lan! He, tamam ver, hepsini çikolata alacağız. Hepsini direkt at, hepsini direkt at, hepsini. Hepsini direkt at. Hepsini at, hepsini.
Abi de şundan var abi.
Hepsini, hepsini. Çikolata alacağız oğlum.
Çocuğun anasını ağlattın, çocuğun donuna kadar aldın, daha ne istiyorsun oğlum çocuklar? Allah Allah.
Elmas setini de at.
Abi o benim kilodum. Kilodum gözüküyor.
Evladım bir şey diyeceğim. Onu sen nerene sokuyorsun acaba? Hani o kadar büyük şey almışsın da.
Neyi?
Eline hani o şey almışsın ya.
Yo, elimde bir şey yok.
Bir öbür hani böyle uzun şey alsana, bir uzun şeyi.
Onu kaç santim o? Ne yapıyorsun sen onu?
O Annemin annemi.
He.
Annen ne yapıyor ki onu?
He. Tamam tamam. <coughs> Allah'ını satayım, o nedir la o?
Abo abi orada bir şey var, koş koş.
Sakat o.
Vurma kanka, 100 dolar veririm, vurma.
Bende 46 milyon dolar 80 trilyon var. Sen parayı ne yaptın?
Anne bunlar bana bu.
Lan annesine şikayet etti. Döveceğim ben bunu ya.
Sen 3 milyar 750 milyon.
He tamam tamam tamam, öyledir.
Sen yo, sen yo.
Bak hadi denize atlama yarışı yapalım.
Sen bu parayı çekmişsin.
Hadi denize atlama yarışı yapalım.
Sen bu parayı çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Çık lan çık gerizekalı boğulacağım çık. Öleceksin öleceksin.
Lan. Lan orada ne var bir dakika. Elmas. Lan zengin olduk oğlum, elmaslı bir şey var.
Ya sahte sahte o.
Ya yürü git, ne sahtesi? Lan ciddi.
Oha gerçek lan.
Lan bir dakika, bu ne?
Oha. Genel ev.
Bir dakika. Arkadaşlar bu kapıyı açmamız için böyle güzel like sayısı bekliyorum.
Oha. Gel gel açacağım gel.
Böyle güzel bir like sayısı. Arkadaşlar güzel bir like sayısı.
Gel gel.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Salak. Elması görünce dilini yuttu gerizekalı.
Abi ben yüzme bilmiyordum. Beni suya itti Metin abi. Beni öldürüyor.
Lan salak Metin. Öldü çocuk, öldü. Evet dediğimiz gibi bu kapıyı açmamız için.
Abi kapıya bak.
Abi açacağım, hadi hazır mısınız? Bir güzel like sayısı.
Kilidimden açacağım.
Açtım.
Kilidimden açacağım. Abi geç kilidimden aç.
Açtım. Lan bir dakika, sandıkta var mı bir şey yok. Lan bu ne? Oha çok yatak lan kumaştan. Lan ben Müslüman iyi yatıyorum gerizekalı, tövbe tövbe. Direkt uyudu salak lan bura.
Salaklar burada kalsın da geyik burada. Ben çok zeki çocuk. Gidiyorum evime.
Oha! Rüyamda ne gördüm lan ben? Kalk lan kalk. Kalk lan.
Ne oldu?
Kalk kalk. Rüyamda bir şey gördüm.
Lan kapı kilitli, kapı kilitli.
Korkunçlu karı.
Lan kapı kilitli.
Dorol bebeğin işi bu.
Ben yaptım.
İbok yedin.
Sen bizi salak mı zannettin lan?
Aferin. Senin ağzına tükürdüm Dorol bebek.
Hah, boğul orada.
Dorol bebek.
Kurtarma, kurtarma, kurtarma.
Dorol bebek.
Kurtarma, kalsın orada ya.
Dorol bebek. Bak nasıl yüzüyorum Berkay.
Vuuu, bok gibi yüzüyorsun aynı.
Senin gibi yüzüyorum.
Ana, öyle mi lan? Hadi gel. Neyse ya. Bak kafanı kırarım bununla ha.
Tamam tamam ya, özür dilerim ya. Dorol bebek geliyor.
Hadi sürüngen olalım. Gel sürüngen yarışı yapalım. Bu da kıskansın. Enes kıskanır bizi. Hadi gel gel.
Enes git lan, seni video oyunumuzu almıyoruz. Git lan.
Git lan. Git lan. Git lan buradan. Git lan.
Biz...
Ben eve gidiyorum, gelmeyeceğim bir daha da.
Yürü git lan.
Cehennemin dibine kadar yolum var.
Neyse ya, ben de şey gideceğim. Yemek yiyeceğim. Gel gel yemek yiyelim.
Hadi bana bir yemek ısmarla ya Berkay.
Hadi gel gel. Lan!
Ya gider misiniz ya?
Sen lan, bura benim yerim. Mal, annem bana aldı burayı hediye olarak.
Çık lan.
Hayır, annem babam bana aldı.
Ya yürü git ya. Otur otur Metin ya.
Aa, bana vuruyor.
Çık lan buradan. Çık lan.
Heh tamam hadi al aga. Altın elma.
Yemek ısmarla bana ya. Oh.
Ben
Ah.
Oh yarasın koçuma.
Oh bayağı güzelmiş ya.
Oh. Zengin olduk ha, bu salağı kandırdık baksana paralara.
Bak hadi paralar. Oğlum karı falan alak lan bunlarla.
Saç saç paraları Leyla'ya.
Oğlum paralarla karı alak salak.
Gel hadi gidelim gel.
Dur bir dakika, Ahmet abinin evini yakak mı lan? Sonuçta Freddy'yiz.
Allah ben değilim ama. Bana kızmaz.
Hani
Gel lan yakalım Ahmet abi trollek gel.
hadi hadi.
Gel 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 gel.
Bir dakika, ben çakmak taşını aldım. Hazır mısın? Ya da bizim ev yok lan, bizim ev annem babam vallahi öldürür ikimizi de.
Annen öldürür, baban tokadı koydu muydu yamultur seni.
Lan evim yanıyor, evim yanıyor. Metin koş.
Ne oldu Ahmet abi?
Evladım evim yanıyor.
Ahmet abi ne bokun varsa ye.
Lan! Oğlum.
Evladım. Evladım sizin yaptığınız işin içine sıçayım.
Ahmet abi.
<laughs>
Öleceksin Ahmet abi.
Enes bak. Özürleşti.
geliyorum. Hadi çıkalım Ahmet abi. Ah.
Ölüyor.
Abi salak.
Çıkalım bak yanıyorsun.
Ahmet abisi ölüyor amına koyayım ama.
Çıkalım.
Ana çıkarmaya çalışıyor. Kapa kapa şurayı. Hadi Metin 3 2 1.
İkisi de ölecek.
<laughs> İkisi de öldü salakların. Hadi gel gel gidelim.
3, 2, 1.
1. <laughs> Hadi. Şunu.
Bu iş
Çalınmış. Hayır. Kaç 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 kaç. Oğlum eve bak, ölmüş ev ölmüş. Ahmet abi yaşıyor hala.
Ahmet abi. Ahmet abi ölür mü? Suri suri.
Ahmet abi. Hadi bizim eve gidelim. Aa.
Evladım. Evladım bu Metin'i bulup öldürmemiz lazım. Metin'le Berkay yaptı.
Gel abi sen hele şuraya bir otur da. Şuraya bir otur da.
Metin'le Berkay yaptı diyorum sana.
Tamam abi, onları sonra halledeceğiz.
Berkay gel gel Berkay.
Ha?
Berkay gel. Bu şerefsizler plan kuruyor, duyuyor musun?
He.
Abi bak. Tamam abi, ben onları öldüreceğim.
Evladım.
Tamam mı abi?
Evladım. Onları düdük gibi öttür.
Tamam abi, sen bana sal o işi, tamam mı? Sen burada ailenle konuş, tamam mı abi?
Gel biz de bir plan yapak.
Tamam tamam. Evladım karnım acıktı da bana şöyle bir güzel bir çorba yapar mısın?
Kanka Allah aşkına kanka, bu şerefsizler bizi dövecek bence bak. Ahmet abi sopasını çekti ona göre.
Abi merhaba.
Enes?
Ha, merhaba merhaba Enes.
Nasıl Enes? Çaktırma çaktırma çaktırma. Enes şu an işimiz var bizim ya.
Sen bir setini çıkarsan senin kulağına bir şey diyeceğim.
Hayır deme, istemiyorum.
Ya hayır, bir setini çıkar. Çıkar çıkar. Oo, vallahi billahi. <laughs> Metin 3.
Evladım, evladım, evladım nereye gittin?
<laughs>